Hz. Nuh ve Tufan. Hz. Adem ve Hz. İdris'ten sonra bu iki peygamberin torunları çoğalmış, çeşitli şehirler kurmuşlardı. Ancak insanlar Hz. Adem'in ve Hz. İdris'in emrettiği yaşam tarzını bir kenara bırakmış, kendilerine çeşitli nimetler veren Allah'ı unutmuşlardı. Şeytan insanları kandırmak için değişik ve süslü yollar aramaya devam ediyordu. İnsanların bir kısmı yıldızlara tapmaya başlamış, bir kısmı da içlerinden çok değer verdikleri insanların putlarını yaparak onlara ibadet etmeye başlamışlardı. Yüce Allah, doğru yoldan uzaklaşan insanlara kendini hatırlatmak ve emirlerini iletmek üzere Hz. Nuh'u peygamber olarak görevlendirdi. Hz. Nuh insanlara şöyle dedi: Ey toplumum! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Şüphesiz ben sizin için büyük bir günün azabından korkuyorum, dedi. Araf Suresi 59. Hz. Nuh bunları söyleyince etrafındakiler, "Sen doğru yoldan sapmışsın," dediler. Hz. Nuh da Allah'ın hoşnut olmadığı şeyleri yapanları uyarmak için gönderilmiş bir peygamber olduğunu söyledi. Hz. Nuh, usanmadan toplumuna doğruyu, güzellikleri anlatıyor, zayıf insanların haklarını savunuyor ve onları tek olan Allah'a ibadete çağırıyordu. Toplumunun zenginleri her defasında anlattıklarını alaya alıyor ve onun dinlenmesini engelliyorlardı. Allah insanları doğru yola iletmek için senin gibi fakir birini mi gönderdi? Diyerek Hz. Nuh'la alay ediyorlardı. Hz. Nuh yılmadan tekrar tekrar Allah'ın varlığını, birliğini ve putlara ibadet etmeyi bırakıp Allah'a ibadet etmeleri gerektiğini anlatıyordu. Toplumundan Hz. Nuh'a birkaç fakir insandan başkası inanmamıştı. Bir gün zenginler gelerek yanındaki fakirleri kovar ve onları dışlarsa ona iman edeceklerini söylediler. Hz. Nuh temiz kalpli bu insanları yanından asla kovmayacağını belirterek bu isteklerini geri çevirdi. Hz. Nuh uzun yıllar toplumuna doğruyu ve güzellikleri anlatmaya devam etti. Sonunda toplumu söylediklerinden vazgeçmezse onu taşlayacaklarını söyleyerek tehdit ettiler. Hz. Nuh ne söylerse söylesin toplumu ona inanmıyor ve hakaretler savuruyordu. Hz. Nuh çaresiz kaldığını hissediyordu. Yüce Allah'a ellerini açarak şöyle dua etti.
Ey Rabbim! Toplumum beni yalancılıkla suçladı. Onlarla benim aramda sen hüküm ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar ya Rabbi. Yüce Allah onun bu duasına şöyle karşılık verdi. Artık senin toplumundan şimdiye kadar iman etmişlerden başkası sana inanmayacaktır. Onun için yaptıkları şeyler için üzülme. Benim sana emrettiğim şekilde bir gemi inşa et. Zulüm yapanlar hakkında bana bir şey söyleme. Onlar suda boğulacaklardır. Bu emirden sonra Hz. Nuh'un toplumu için ceza kesinleşmişti. Hz. Nuh çalışmaya başladı. Uzun ve yorucu bir çalışma. Ona inananlar da yardım ediyorlardı. Hz. Nuh'a inanmayanlar bu yoğun çalışmayı görüyor, onunla alay etmeye devam ediyorlardı. Denizin olmadığı bu yerde böyle bir gemi inşa etmek akıllı bir insanın işi değildi. Hz. Nuh gelecek azabı onlara haber veriyor, fakat şimdiye kadar inanmayanlar şimdi de inanmamakta ısrar ediyorlardı. Hz. Nuh'a, "Söz ettiğin azabı bir an önce getir de beklemeyelim," diyorlardı.
Nuh peygamber, Nuh peygamber, ona ikinci Adem derler. 950 sene yaşadı, İnsanları İslam'a çağırdı. Mühürlü kalpler kulak tıkadı. Emir gelince gemiyi yaptı. Kafirleri ise alaya aldı. Kadir olan Rab emiri verdi. Fışkırdı sular ateş içinde. Nasipsiz onun oğlu ile iman etmedi, gelmedi gemiye.
Geminin inşası bitmişti. Hz. Nuh, Allah'tan aldığı emir gereğince kendine inananları ve tüm canlılardan bir erkek ve bir dişiyi gemiye yerleştirdi. Yetecek kadar sebze, meyve ve tahıl ürünlerinden aldı. Bitki tohumlarını da yanına almayı unutmadı. Ailesini gemiye yerleştirdi. Ancak kendisine iman etmeyen hanımı ve oğlu gemiye binmeyi kabul etmedi. Hanımı da bu geminin anlamsız olduğunu düşünüyordu. Hz. Nuh ve beraberindekiler gemide beklemeye başladılar. Her yer sessizdi. Fırtına öncesi bir sessizlik hakimdi yeryüzüne.
Birden bir rüzgar çıktı ve rüzgar şiddetlenerek fırtınaya dönüştü. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Yerden sular fışkırıyordu. Her tarafı sel almıştı. Sular kabarıyor, insanlar sağa sola kaçışıyordu. Hz Nuh olanı biteni gemiden seyrediyordu. Bu sırada gemiye binmeyi kabul etmeyen oğlunu gördü. Oğluna gemiye binmesi için son bir çağrıda bulundu. Oğlu dağlara çıkarak kurtulacağını söyledi. Ancak azgın dalgalar onu da alıp yuttu. Tufan tüm canlıları içine alarak yutmuştu. Yeryüzünde her yer suya teslim olmuştu. Tek bir kara parçası görünmüyordu. Hz Nuh üzüntü içindeydi. Ne olurdu toplumu ve ailesi ona inansaydı. Gemideki kurtulanlar Allah'a şükrediyorlar ve birbirlerini tebrik ediyorlardı. Tufan günlerce sürdü. Gemi suların üstünde emniyetli bir şekilde yüzüyordu. Yüce Allah, "Yeryüzüne suyu yut, gökyüzüne suyunu tut" diye emir verdi. Yağan yağmurlar durmuş, sular çekilmeye başlamıştı. Gemi, Cudi Dağı'nın tepesine oturmuş ve yolcuları için yolculuk sona ermişti. Gemideki tüm canlılar dışarı çıkarak yeryüzüne dağıldılar. Ekip biçmeye ve özgürce yaşamaya başladılar. Büyük tufandan sonra yeryüzünde yeniden hayat başladı.